Sevginizi hangi cümleyle anlatırdınız?
Mutluluk sebebim.
Canımın içi diyebiliriz.
Aşkım derim yanımda işte.
Sevgilim, bir tanem, canım.
Çimen göz olabilir mesela. Ömrüm derdim.
Canım benim, bir tanem.
Aşkım, seni çok seviyorum.
Buğday tenlim.
Seni seviyorum derdim.
Ayıcığım.
O benim pırlantam.
Şişkocum derim.
Canım, hayatım.
Canım derdim.
Hayatım derim.
Ömrüm.
Her şeyim.
Hayatım derim.
Aşk. Aşkım derdim.
Evet.
Aşkım, canımın içi, sevgilim.
Sevgilim derim.
Papatyam.
Böğürtlenim derim.
Kıvırcığım derim.
Bebişim derdim.
Bebeğim diye hitap ederdim.